İzleyenler, Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu Ekotürk'ten herkese merhaba. Ben Naz Özdeğirmenci. Gıda üretimini, tarım sektörünü konuştuğumuz Gıda Borsası'yla bugün yine salı günü ve karşınızdayız. Bugün önemli bir konuyu konuşacağız. Türkiye'de özellikle işletme sayısı, kümes sayısı ve adet üretim ihracat rakamlarıyla ulusal ekonomiye büyük katkı sağlayan yumurta sektörünü konuşacağız. Peki kiminle konuşuyoruz? Gıda Borsası'nda İstanbul Ticaret Borsası Meclis Üyesi Naci Yıldırım'la birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Naz Hanım.
Merhabalar. Yumurta öncelikle besinler arasındaki en kaliteli protein değerine sahip olmasıyla çok biliniyor ve özellikle içerisindeki vitamin, yüksek vitamin değerleriyle bağışıklık sistemimiz için önemli bir gıda yumurta.
Merhabalar.
Peki pandemi dönemine bakacak olursak satışlarınızda nasıl bir tablo çizmek mümkün olur?
Şimdi isterseniz veya müsaade ederseniz önce neyi konuşacağız onu konuşalım. Biz yumurtayı konuşacağız ama yumurta nedir? Ya bizim sektörden baktığımız zaman bu konuda ciddi manada gıda kirliliği var. Dolayısıyla önce yumurtanın konumunu bir konuşmak lazım. Yumurta nedir? Çok güzel bir giriş yaptınız. Yumurta protein, yağ, vitamin ve mineraller açısından çok zengin. Hatta anne sütünden sonra en değerli besin olarak ifade edilen bir ürünü konuşacağız. Dolayısıyla buna ciddi manada ehemmiyet vermemiz gerekir. Hayvansal bir ürün olmasına rağmen yağ oranları çok düşük olan bir ürünü konuşacağız. Yine D vitamini birkaç gıdada bulunabilen ki bunlardan bir tanesi de yumurta, onu konuşacağız. Doğal ambalajı içerisinde hile yapılmayacak bir ürün olan yine yumurtayı konuşacağız. Ya bizim yine yumurtacılar tarafından bakarsanız stratejik bir ürünü konuşacağız. Evet, şimdi isterseniz başlayabiliriz. Pandemiyi nasıl geçirdik diyorsunuz.
Evet.
Şimdi pandemiye bütün devletler gibi, milletler gibi Türkiye'de hazırlıksız yakalandı. Ancak biz hazırlıklı yakalandık. Gerekçesi şu, yumurtacıların, ülkelerin krizleri olmasa bile yumurtacıların bir senede, iki senede, üç senede bir mutlaka krizleri olur, fiyat düşüşleri olur, çok ciddi manada zarar ederler ve kriz yönetmesini hem alışkındırlar hem de hemen kriz yönetimi oluştururlar ve bunu en az hasarla atlatabilmenin yollarını ararlar. Dolayısıyla bizim bünyemiz hem tüccarlarımızın hem de yumurta üreticilerimizin bünyesi krizlere ciddi manada alışıktır.
Evet.
Dolayısıyla dinliyorum.
Peki yumurta sektörüne baktığımızda bu pandemi dönemi içerisinde ne şekilde seyretti satış rakamlarınız? Yani iş yerleri kapandı, okullar kapandı, insanlar evlerinden gıda tüketimlerini sürdürdüler. Bizim Türk milleti olarak kahvaltıya çok önem veririz ve kahvaltılarımızda geleneksel olarak menemenimizde yumurtalı ekmeğimiz vardır, sahanda yumurtamız vardır. Yani arz ve talep dengesi ne şekilde seyretti? İç talebi, üretim bunu karşılayabildi mi?
Yani şimdi ilk başta bütün sektör olarak şöyle bir hepimiz sendeledik ne oluyoruz diye, ancak hemen kriz masası oluşturularak önce gerekirse ihracatı da durduralım, iç piyasanın taleplerine cevap verelim. İç piyasada talep patlamasını zaten bekliyorduk. O dönemde Sayın Tarım Bakanı'nın da bir konuşmasını dinledim. Üreticimiz müsterih olsun, tüketicimiz müsterih olsun. Biz üretmeye devam edeceğiz. Bize de bazı avantajlar getirdiler. Üreticiler ve gıda dağıtıcıları sokağa çıkma yasağından istisna tuttular. Biz hem üretmeye...
Değerli izleyenler, teknik bir aksaklık oldu. Birazdan devam edeceğiz. Değerli izleyenler, gıda borsasına devam ediyoruz. Dijital aksaklık nedeniyle küçük bir ara vermiş olduk. Hoş geldiniz yayınımıza tekrardan.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Hoş bulduk.
En son Bakan Pekcan'ın açıklamalarından bahsetmiştiniz. Yumurta sektörüyle ilgili özellikle Hong Kong pazarına açılım sağlayabilmek adına önemli gelişmeler olduğunu söylemişti kendisi. Siz isterseniz kaldığınız yerden devam edin.
Hem Hong Kong pazarıyla ilgili Ticaret Bakanımız hem de Afrika pazarlarıyla ilgili Irak'ın ithalat yasağından dolayı ciddi bir çalışmamız var. Bunu da devlet, dolayısıyla Tarım Bakanlığı ve Ticaret Bakanlığımız işin içerisinde ve ciddi manada desteklemektedirler.
Şimdi yumurta tavuğu yemlerine baktığımız zaman özellikle mısır soya esaslı olarak hazırlanıyor. Ve soyanın tamamı, mısırın da belirli bir kısmı ithalatla ülkemize geliyor.
Hı hı.
Bunda yem maliyetleri, yumurta maliyet unsurlarını etkileyen en büyük faktör diyebilir miyiz? Yani buradan konuyu açmışken aslında yumurta fiyatlamaları ne şekilde oluşuyor? Yumurta fiyatlamalarını hangi faktörler etkiliyor?
Evet, çok güzel.
Biraz bahsederseniz.
Ya yumurta fiyatlarını şöyle düşünmek lazım. Genelde ticarette kuraldır: maliyet artı kar.
Fakat bu yumurtada geçerli değil. Bizdeki maliyet şu şekilde oluşuyor. Siz yumurtayı 40 kuruşa da mal etseniz, eğer piyasada yumurta tüketilmiyorsa ve sizin satışlarınız düşükse yumurtanın o günkü değeri 30 kuruşsa 30 kuruştur, 25 kuruşsa 25 kuruştur. Ancak bununla birlikte hemen mısır ve soya ile irtibat kurduğumuzda, evet, son yıllarda mısırı hemen hemen Türkiye'de üretmeye başladık. %80, %90'ına yakın kısmı mısırın Türkiye'de üretiliyor. Ancak soyanın şu anda %5 veya %10'larını biz kendimiz üretebiliyoruz. Tamamen dış piyasa kaynaklı. Burada iki türlü sıkıntımız var. Birincisi döviz yükselmeye başladığında sıkıntımız oluyor. İkincisi de pandemi sürecinde, ben birazdan sormasanız da söyleyecektim. Pandemi sürecinde insanlar yarın mal bulamam endişesiyle, fiyat olarak örnek vereyim. Tonunu 390 dolara aldığımız soyayı 470 dolara kadar çıkardılar. Yani bu tip dönemler fırsatçılara da, düzgün tüccarla bir işim yok, fırsatçılara da gün doğmuş oluyor. Bu konuda hemen küçük bir saptama yapalım. Bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin uzun yıllardır var olan Toprak Mahsulleri Ofisi diye bir kuruluşu var. Bu kuruluşun soyada, mısırda, hububatta ciddi manada sorumluluk alması lazım. Ki Mısır'da bu sene piyasada oyuncu oldu ve pandemi sürecinde artan mısırı müdahale ederek fiyatını engelledi ve başarılı oldu diye düşünüyorum. Bu seneki bu sıkıntıdan ders alarak kendilerini yeniden yapılandırırlarsa bundan sonraki krizlerde böyle bir sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum.
Bir de yumurta çeşitlerine baktığımızda işte organik yemlerle beslenen, kafeste yetişen ya da gezen olarak adlandırılan tavuk yumurtaları var. Özellikle bu konuda tüketicinin sağlıklı beslenmeye ve organik ürünlere olan merakının kötüye kullanıldığına ve bu yumurtaların hiç birbirinden farkının olmadığı söyleniyor.
Evet.
Sizin görüşleriniz nedir? Bunların üçünün nedir farkları?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu kodlama diyoruz buna 0, 1, 2, 3. Bunlar da zaten bu kodlamanın gayesi yetiştirme metodu. Yani sizin bulunduğunuz ortam. Yoksa yem olarak bu hayvanların gezendir, serbest dolaşandır, kümestedir veya dışarıdadır. Hepsi aynı yemi yiyorlar.
Yani o yemi yemeden gezen tavuğun da, organik tavuğun da yumurta yapması mümkün değil. Ha yapar.
Hı hı.
4 günde bir yumurta yapar. Bu yumurtanın maliyeti size zaten 1 lira, 1,5 lira olur ve bunu satıp para kazanamazsınız ve ekonomik de değildir.
Hı hı.
Bu yumurtalı hayvanların ciddi manada yumurta yapabilmesi için rasyonla ayarlanabilen yemlerin yedirilmesi gerekiyor. Organik yumurta eğer denetlenebiliyorsa, bak bunun altını çizerek söylüyorum. Ben babamdan bu işi devraldım. Alaylıyım. Ancak ekranda muhtemelen görünüyordur. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi ile beraber bir çalışma yaptık. İstanbul Ticaret Borsası ile beraber. Şöyle bir kitap oluşturduk. Tüm yönleriyle yumurta.
Hı hı.
Ben alaylıyım ama aynı zamanda bunu dersimize de çalıştık. Bazı fırsatçılar özellikle gezen tavukta piyasadan bizlerden kırmızı yumurtayı alarak üzerine 1 veya 2 numara basarak ciddi manada tüketici istismar edilmektedir. Hatta organik 0 numara dahi basılmaktadır ve bunu para kazanma uğruna yapmaktadırlar ki bu tüketici adına ve mesleğim adına özür diliyorum, yapılmaması gereken çok ciddi bir saygısızlıktır.
Evet, önemli bir konuya değindiniz. Peki yumurta alırken tüketici yumurta kutusunun üzerindeki bilgilerden ne anlamalı? Yani hangi bilgiler üzerinde bulunmalı? Bunları açabilir miyiz? Ne anlama geliyor üzerinde olan bilgiler? Özellikle sağlıklı yumurta tüketmek isteyen tüketiciler nelere özellikle dikkat etmeli?
Şimdi müsaade ederseniz bir şey göstereceğim tekrar. Okunuyor mu bilmiyorum ama okunmuyorsa çekeyim. Şimdi kalsın biraz o zaman. Tamam. Şimdi bunun başında 3 numara var.
Hı hı.
Bu demin bahsettiğimiz kodlama. 3 numara demek motif yetiştirme modeli.
Yetiştirme modeli kodu değil mi onu?
Baştaki 3 kümeste, kafes içerisinde yetiştirilen çiftlik yumurtasını kastetmektedir. Hemen yanında TR var.
Evet.
Ülke kodudur. Türkiye'yi ifade etmektedir. Hemen yanında 34 var. Bu da İstanbul'da bu yumurtanın üretildiğini göstermektedir. Hemen yanında da 1, 2, 3, 4, 5 diye başlayan numara var. Bu da hangi kümeste, işletmede, İstanbul'daki filan numaralı işletmede yetiştirildiğini gösterir. Sonundaki 01 de bu işletmenin hangi kafesinde, hangi kümesinde hangi kümesinde ve hangi kafesinde yetiştirildiğini göstermektedir. Bu şunun için önemlidir. Yumurtanın izlenebilirliği. Bu yumurta ne yiyor? Hangi kanallardan, hangi pazarda kime satılıyor? Eğer bir sıkıntı olursa, bir hastalık olursa devletin o noktayı direkt bulabilmesi ve orada imha edebilmesi için uygulanan bir metottur.
Evet, demek tüketici bunu gördüğü anda işletmenin bakanlık tarafından denetlendiğini, izlendiğini anlayabilir.
Ama işte demin söylediğim gibi bunun altını çizelim. Tüketici buna dikkat etsin. Ancak yem olarak biz bunların 4 modelini de, 4 üretim şeklini de laboratuvara tahlile göndersek, 3 tane ayrı laboratuvar seçsek, tahlile göndersek çıkacak sonuçlar vitamin değerleri olarak aynıdır.
Evet. Peki tüketici raf ömrü biten yumurtayı nasıl anlar? Üzerindeki bilgilerden bunu anlamak son tüketim tarihine bakarak mümkün müdür sadece?
Son tüketim tarihine bakarak mümkündür. Çünkü zaten biz bunları pakete alırken doğum tarihinden itibaren 28 gün son tarih koyuyoruz. O 28 günü dikkate aldığında 28 gün içerisinde bu yumurta tüketilir. Ancak bu 28 gün normal oda sıcaklığıdır. Eğer tüketici bu aldığı ürünü buzdolabına koyarsa, buzdolabının da kapağında olmamak şartıyla iç kısmına koyarsa yumurtanın son kullanma tarihi üretim tarihinden itibaren 90 gündür.
O zaman buzdolabına şöyle de söyleyebiliriz. Paketin üzerindeki son tüketim tarihinden sonra 90 gün, yani 3 ay daha tüketebilir tüketici. Geçmesi önemli değil son tüketim tarihine.
Bir yanlış anlaşılma oldu. Doğum tarihinden itibaren 90 gün, son kullanma tarihinden itibaren 60 gün daha koyabiliriz üzerine.
60 gün, 2 ay daha tüketici tüketebilir.
Evet.
Çok teşekkür ederiz değerli vaktinizi bize ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Değerli izleyenler, bugünlük Gıda Borsası'nın sonuna geldik. Haftaya salı yine aynı saatte Ekotürk ekranlarında görüşmek dileğiyle.